Evet, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni bitirdim. Her kitap yaşamış olabileceğin başka bir hayatı yaşama şansı sunar sana. Nora ile beraber Gece Yarısı Kütüphanesi'nde farklı hayatları deneyimledik. Kitabı çektik, hop farklı bir hayat. Böyle bir şey var mı gerçekten? Yok. Keşke olsaydı. Şimdi bu kitap bize şöyle olsaydım ne olurdu, böyle olsaydım ne olurdu gibi varsayımları ele alıyor. Konusu bu. Şimdi hepimizin hayatında böyle minik minik, ufak ufak pişmanlıklar olmuş olabilir. Ama onları geride bırakıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Hepimizin Nora Seed gibi pişmanlıklar kitabı olabilir ama onların hepsini geride bırakacağız. Şöyle bir hayatım olsaydı nasıl olurdu gibi tabii ki merak ediyor olabiliriz. Ama şu anki ben, yani şu anki olduğumuz ben, bence en mutlu ve en ideal halimiz. Şimdi kitabın bir bölümünde dediği gibi bir deniz yıldızı bütün hayatlarda deniz yıldızıdır. Deniz yıldızının uzay <laughs> mühendisi olduğu bir hayat yoktur. O yüzden şu anki var olan halimizle bence gayet mutlu olmasını bilebiliriz. Bana göre Nora Seed'in 3 ideal hayatı var. Birincisi eşle evli olduğu hayatı, ikincisi konser verdiği hayatı ve tabii ki otelde konferans verdiği hayatı. Bence bu üç hayat da Nora Seed'i tabii ki mutlu edebilirdi. Ama bu kitapta Nora Seed'in Bayan Elm'le satranç oynadığı gibi aslında hayatımız hep olasılıklarla dolu. Yani satrançta da öyledir. Bir taşı ileri sürersiniz ve bu size beraberinde birçok sonucu getirebilir aslında. Ama Nora Seed eşle mutlu olduğu hayatının kendisi için daha ideal olduğunu gördü. Yani aslında Nora Seed'in aradığı şey sevgi ve sevilmekmiş, bir amaç uğruna yaşamakmış. Nora Seed bunu anlıyor ve kitap bitiyor. Kitapta sürekli vurgulandığı gibi öğrenmenin tek yolu yaşamaktır. Yaşadığımız hayatın tercihlerimizin bir sonucu olduğunu anlatan bir kitaptı. Bence güzel bir kitaptı.